Başlat. Mouse'um var. Heh. Ve biz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft. Sesleri kısalım ya. Oyun. Ayarlar. Sesler. Sesler. Müzik sesi. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamıyoruz. Bugün GTA 5 oynuyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki
All that shit? Chop, what you been eating? I gotta get a regimen for your ass.
GTA 5 neden? Öncelikle kanalımda hiç GTA 5 videosu yok. O yüzden GTA 5 videosu çekiyorum. Bir de sürekli Minecraft videosu çektiğim için farklı bir şey yapmak istedim bugün. Çok kasıyor herhalde şey. Telefonum arkadaşlar monitör olarak bağladım bilgisayara. Bu şekilde hem OBS'ten kendimi görüyorum hem de aynı zamanda da hani oyunun nasıl gözüktüğünü görmeye çalışıyorum ama benim ekranımda kasmasa da sizde şu an kasıyormuş gibi, inşallah telefonumun bitrate'inden öyledir. Umarım ki. Çünkü Wi-Fi'den bağlandığım için bitrate düşük. Umarım onun içindir. Benim keko arabam arkadaşlar. Bu ismi, arabanın ismi Sultan. Çünkü arabanın modeli Sultan. Bakın inanmıyorsanız göstereyim. Bak altta yazan yazıya bak şimdi. Bak gördün mü Sultan. Arkadaşlar öncelikle GTA 5 çok seviyorum ama size ne çekeceğimi bilemedim GTA 5'te. Eğer challenge'larınız varsa bana söyleyebilirsiniz. GTA 5 çekeceğim bir arkadaşım da olmadığı için online moda da giremiyorum. Çünkü bir arkadaşım yok. Hani arkadaşım yok dediğim GTA 5 oynayan bir arkadaşım yok şu anda oynayabileceğim. Gördüğünüz gibi kuşlarım ötüyor. Bu arada arkadaşlar size kötü bir haber vereceğim. Kuşum Chico öldü. Bu bildiğiniz şey, sizin gördüğünüz ikinci Chico'ydu. O da öldü. Aslında öldü demeyelim de ölmekten çok kaçtılar aslında. Çünkü yani kaçtı daha doğrusu. Çünkü şey, ismi nedir? Ben arkadaşlar omzumda kuş olduğunu çünkü makarna almaya çıkmıştım dışarı. Bu arada aracımızı fixleyelim bir. Dışarı makarna almaya çıkmıştım. Kuş omzumdaymış arkadaşlar. Perde de kuşa değince kuş panik oldu ve dışarı uçmaya başladı. Dışarıda çok fena yağmur ve rüzgar vardı. Bunlar da kavga ediyorlar hep. Bak videoyu başlatmadan önce bak sabahtan beri güzel güzel takılıyorlar. Videoyu başlattım hemen bağırmaya, gak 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 yapmaya başladılar. Allah cezanızı vermeyin sizin cici kuşlar. Lan!
Tamam. İşte iki tane aldık. İki tane kuş aldık. Birinin yeşilin ismi Fiko. Mavinin ismi Maviş. Fiko'yu kimin koyduğunu tahmin etmişsinizdir. Allah cezanı versin. Abo, wow.
Man, that's dumb luck right there.
Şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar bir de. İşte o kuş ya benim sultan papağanım. Rüzgarda uçmaya çalıştı arkadaşlar. İleri doğru uçmaya çalıştı ama rüzgar onu geriye doğru itti. Yani olduğu yerde uçmaya başladı. Geri de dönemedi. Ben elimle uçmama rağmen elim yetişmedi. Elim yetişseydik yani konardı büyük ihtimalle. Çünkü onu elime konması için falan eğitmiştim. Sadece şey sevmiyordu. Sevilmeyi sevmiyordu. Çünkü sevmeye alıştıramamıştım. Konuşabiliyordu. Öttü öttü öttü. Ondan sonra arkadaşlar yere düştü. Yere doğru alçalmaya başladığını görünce ben bir panik oldum. Anında direkt aşağı koştum ki yani alayım kuşu diye. Ama ben yanlış bir hamle yapmışım. Çünkü ben ondan nereye düştüğünü görmeden aşağı indiğim için yani nereye düştüğünü göremedim daha doğrusu. Nereye düştüğünü göremedim haliyle. O yüzden kayboldu. Aradım dışarıda arkadaşlar bayağı bir. Hatta akşama kadar aradık.
Hey, you don't see me driving here?
Babam geldi, babamla da aradık. En son babam iki tane de muhabbet kuşu aldı. Ya şey dedi babam. Yani o kadar hızlı bir yere kaçamazdı. Ya balkona düşmüştür ya da bir yere düşmüştür dedi. Çünkü düşebileceği yerlere baktık. Rüzgarın onu savurabileceği yerler kısıtlı. Çünkü biz bir caddede oturuyoruz. Caddede oturduğumuz için hani gidebileceği yerler kısıtlı. Hani al işte dışarı kaçtı. Bir dışarı kaçtı. O yüzden üzgündüm arkadaşlar. O yüzden Bu arada bomba bir video geliyor, Minecraft videosu. O videoyu kuşum kaybolmadan önce çekmiştim. O yüzden orada enerjiyim.
This don't make no fucking sense.
Tabi bunu yüklemeden önce o iki videoyu yüklemem lazım. İki tane son oyuncu videosu çektik. Onları yüklemem lazım ki bunu yükleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadardı aslında. Neden böyle duygusala bağladım yani bilmiyorum. Aslında bu bir eğlence videosu olacaktı ama. İşte GTA 5'te ne yapmamı istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Hikaye mesela ben hikayede ilerlemekteyim. Allah cezanı vermiyor ya. Bir dur ya. Hikayede ilerliyorum arkadaşlar. Yani yüzde oo, ne güzel uçtu.
Yüzde 56'dayım arkadaşlar. Yani oyun bitti bitecek neredeyse. Yarısına geldim. Öbür yarısını bitireceğim. Şöyle bir sıkıntım var. Ben görevleri yapıyorum. Ama yeni görevler gelmedi şimdi. Yine tıkandım bir yerde. Büyük ihtimalle yine save indiririm internetten. Save dediğim şey de arkadaşlar, hani kendimin ilerisinde bir yer indirmiyorum. Kendi oynadıklarım ya internette öyle. Ah! İnternette öyle save'ler var arkadaşlar işte. Yüzde şu kadarı dolmuş, yüzde şu kadarı dolmuş falan filan diye. Onlardan indiririm bir tane. İşte kuşum kayboldu. İnşallah babam dedi ki büyük ihtimalle biri onu eve almıştır dedi. Çünkü bu kadar hızlı kaybolamazdı dedi. Arkadaşlar, bizim bir bas hoparlörümüz var. İki baslı hem de. Hani iki hoparlörlü iki baslı. Onunla hatta dışarıda kuş sesi çıkartarak falan aradım. Kuş sesini geçin arkadaşlar, benim ona cici kuş cici kuş ve babacık dememden o çok hoşlanıyordu. Yani korktuğu anda falan hep ben öyle sakinleştiririm ve hani korktuysa direkt benim sesime şey yapar. Yani benden uzaktaysa direkt ses verir, yanıma gelmeye çalışır. Çünkü hani güvendiği tek insan benim. Bilmiyorum, biri ya birinin balkonuna düştü çünkü bir komşumuz evde yoktu. Ona soramadık. Oraya düşmüş olabilir. Umarım biri bulmuştur kuşu ve beslemiştir. Yani umarım benim kadar iyi bakar. Umarım bir kuş yerini yadırgamaz, beni aramaz. Çünkü hayvanlar çok duygusal varlıklar arkadaşlar. Yani bana çok bağlı bir kuştu. Ya eğer bana bağlılığını sürdürmeye çalışırsa büyük ihtimalle yemek yemeyecektir. Umarım öyle bir şey olmaz. Yemeğini yer. Umarım yeni sahibi olduysa tabii onlara iyi bakarlar. Ona daha doğrusu.
What brings you in today?
Kaç dakika olmuş video? Ya. Arkadaşlar da videoyu daha fazla devam ettirmek istemiyorum aslında. Ama ben bir yine de şey yapayım. Yine de bir savaş çıkartayım arkadaşlar.
Retard.
Sakin ol. Neyli mermi alalım. Ateşli mermi alalım. Bir de oyuncu.
Hey, that's a bomb.
Saat saatini. İleri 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 ileri. Oo, dur bir saat geri gel. Oo, ne güzel hava. Tam bu havada oynayalım, hadi bakalım. Aa, ama polisten kaçıyorum ya. Umarım kuş